Seversiniz. Peki o evladı bize vereni sevmemek mümkün mü? O gömleği giydiğiniz bedeni sapasağlam veren Hazreti Allah'ı sevmemek mümkün mü? Allah bana her şeyimi veren, onun için başta onu sevmek borcundayım. Seni de seviyorum ey Allah'ın Resulü, çünkü sen Allah'ın peygamberisin. Bize Allah'ı anlatansın. Bize Allah'ı öğretensin. Bize sevgiliyi tanıtansın. Bize sevmenin dersini de verensin. Fatıma'yı seviyorum, onu da Allah sevmemi istediği için. Hasan-ı Hüseyin'i seviyorum, Cenab-ı Hak evlat sevgisini bizim kalbimize bir ikram olarak verdiği için. Hepsini nereye bağlıyor Ahmet abi? Hepsini Allah'a bağlıyor. Tamam. Hazreti Ali velayet mertebesini açtığı için o şeyi yapmış, o ameliyatı sağlamış. Sonra gidiyor Peygamber Efendimiz'e. Hani bir talebe düşünün, dersine çalışmış. Daha hoca sormadan parmak kaldıran talebeyi düşünün. Sormadan. Niye? Ben çok çalıştım demek istiyor. Ne soracağınızı bile biliyorum dercesine Efendimizin huzuruna gidiyor. Tekrar aynı soruyu sorsun diye. Efendimiz tekrar soruyor. Bir talebe dersine çalışır da hoca o gün ders almazsa, hoca o gün soru sormazsa kahrolur, biliyor musun? Hazırlamış çünkü. Bu neye benzer? Sizi mükellef bir sofraya davet ediyorlar. Bir gün önceden haber vermişler. Adam hazırlığı yapmış, her şeyi koymuş, oraya tok gidiyorsunuz. Ve sofraya oturmuyorsunuz. Veyahut da iki dakika kala ben gelmiyorum diyorsunuz. İşkence gibi bir şey bu. Efendimiz soruyor. Hazreti Ali va- e, Efendimiz de Hazreti Fatıma validemiz radıyallahu anhuma onun öğrettiği gibi cevap veriyor. Peygamber Efendimiz tebessüm ediyorlar ama şöyle demeyi de ihmal etmiyorlar. Doğru söyledin ya Ali ama bu sözden nübüvvet kokusu geliyor buyurdular. Bu cevaptan ne kokusu geliyor? Nübüvvet kokusu. Ne demek istiyor Ahmet abi?
Kopya var diyor.
Yani kızından o cevabın alındığını anladım. Tamam mı? Nübüvvet kokusu. Allah bütün sözlerimize, bütün kelimelerimize, bütün davranışlarımıza nübüvvet kokusunu sindirmeyi bize nasip eylesin. İrfanımızı, ilmimizi, sorularımızı, yanıtlarımızı, cevaplarımızı, müşküllerini ve çarelerini Allah nübüvvet tavrıyla, nübüvvet hikmetiyle, ferasetiyle halletmeyi bizlere nasip eylesin.
Bu acayip bir şey. Peygamber gibi düşünebilmek. Hangi hadise karşısında olursa olsun dört mezhebin müftüsü Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sırrahu buyururdu ki bir insan bir işi yapacağı zamanda kendine daima şunu sormalıdır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bugün hayatta olsaydı benim yaptığımı yapar mıydı, yapmaz mıydı? Mesele gayet kolay. Komşunun kapısının önüne çöplerini koyar mıydı, koymaz mıydı? Koymaz. Abdestsiz dolaşır mıydı? Dolaşmazdı. Gusülsüz dolaşır mıydı? Çocuğu hayatta olsaydı acaba o çocuğunu ne öğretirdi? Kur'an. Çünkü Allah Resulü bunu öğretmek, bunu tanıtmak, bunu yaşayıp yaşatmak için gönderilmiş. İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu diyor ki, Kur'an-ı Kerim'e inanan, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme inanan ve peygamberin dediğiyle Kur'an'ın dediğine göre yaşayan bir insan, Adem Aleyhisselam'dan beri gelen bütün peygamberlere iman etmiş, bütün peygamberlerin döneminde her birinin sahabesi olmuş kadar şeref kazanır diyor. Acayip bir şey değil mi? Bütün peygamberler Hazreti Adem zamanında vardın, ona iman et. Hazreti Nuh Aleyhisselam zamanında vardın, gemisine bindin. Hazreti İsa Aleyhisselam'dan havarilerinden birisiydi. Ama kolay değil. İman ettim dedikten sonra bedelini ödemeye hazır olmak kolay değil. Kolay olsaydı bu ümmet yetmiş üç fırkaya ayrılmazdı. Bir gün Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri cemaati böyle sizin gibi huzurla dinleyen cemaate dedi ki, cemaati Müslümin, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetin yetmiş üç fırkaya ayrılacağı ve bunlardan bir tanesinin fırkayı naciye, ne demek? Fırkayı naciye. Bir tanesi fırkayı naciye olacak. Siz fırkayı naciyeden olmak istiyor musunuz diye sordu cemaat. Bir yerde anlatıyorum. Böyle deyince baktım en ön safta birisi, hocam dedi. Ne oldu dedi. E bizim hanımın adı Naciye dedi. Ben <laughs> Fırkayı Naciye. <laughs> İnan böyle dedi. Fırkayı Naciye'den.
Sordu cemaate, Fırka-i Naciye'den olmak istiyor musunuz? Siz ister misiniz?
Evet.
Efendim?
Evet. Evet.
Peki dedi. O zaman Fırka-i Naciye'den olmak isteyenler bana bir söz verecekler. Ben de onlara Allah adına bir söz vereceğim. Kolay değil. Şu kürsüye çıkıp Allah adına insanların duyacağı, bütün milletin işiteceği bir sözü vermek kolay değil arkadaşlar. Ahirette herkes yakasına yapışır. Herkes. Ama zaten Allah'ın vaat ettiği bir şeyse, Allah'ın vaat ettiği bir şeyse onu duyurmakta, onun sözünü vermekte bir mahsur var mı? Yok. Onun için diyor ki, eğer Fırka-i Naciye'den olmak istiyorsanız bana bir söz vereceksiniz. Ben de size Fırka-i Naciye'den olacağınızın sözünü vereceğim dedi. Hepimiz durduk. Acaba ne diyecek diye. Ama sonu iyi bitsin diye ne istenirse istense buna evet denmez mi arkadaşlar? Bütün çabamız niye bizim? Bütün yorgunluklarımız niye? İbadetlerimiz, inancımızın gayesi bu değil mi zaten? Allah'a bunun için iman etmedik. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bunun için iman etmedik. Muaz İbni, Said İbni Muaz radıyallahu anh. Harp öncesi müzakere ediliyor. Şöyle mi yapalım, böyle mi yapalım? Herkes görüş beyan ediyor. Bazı yerlerde ortaya fikir koymak değil, ortaya teslimiyet koymak adamı büyütüyor. Said İbni Muaz, ey Allah'ın Resulü, bizim fikrimizi sorma. Bizden teslimiyet iste. Bize emret yeter. Biz askeriz, komutan değil. Biz sana Beni İsrail'in Hazreti Musa'ya dediği gibi fezheb ente ve rabbuke fekatila inna hahuna demeyeceğiz dediler. Sen Rabbinle beraber git savaş, biz burada oturacağız, galibiyet haberi gelirse kutlamaya geleceğiz demeyeceğiz. Ey Allah'ın Resulü, bize fikir sorma, bize emir ver. Denize gir de yalın ayak senin emrinin neticesinde denize girer, biz dalgalarla savaşırız dedi. Said İbni Muaz her yerde fikir iş görmüyor. Bazı yerde teslimiyet, bazı yerde iş görmek.
Asıl mesele bu. Biz ilmimiz, biz malumatımız olmadığı yerde de fikir beyan etmeye başladık. Unuttuk teslimiyeti. Bu dini başkaları yaşasın diye bekliyoruz. Bu dini başkaları ayağa kaldırsın diye bekliyoruz. Halbuki Hazreti Allah Celle Celaluhu küntüm hayra ümmetin uhricet linnâs. Muazzam bir ayet-i kerime. Said İbni Muaz. Kim bu dili kullanabilirse, kim İslamiyet'e, Allah'ın emrine, peygamberin sünnetine böyle yaklaşabilirse, ölümü nasıl olur? Şimdi onu dinleyin. Said İbni Muaz vefat ettiğinde Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hiç kimse için söylemediği bir sözü söylüyor. İhtezze arşur Rahman bi mevti Said İbni Muaz diyordu. İhtezze titriyor. Arşur Rahman, Allah'ın arşı titriyor. Bi mevti Said İbni Muaz, Said İbni Muaz öldü diye kainat ağlıyor diyor. Sadece hanımı değil ağlayan, sadece evladı değil, sadece çocukları değil, bütün arş Said'in ölümüne ağlıyor diyor. Hepimiz kaybettik diyor. Hepimiz özleyeceğiz diyor. Eğer son bu olacaksa insan başını da düzeltmesi gerekir. Gömleğin ilk düğmesini doğru ilikleyelim. Eğer ilk düğmesi yanlış iliklenirse sonrakiler de yanlış gidiyor. Bizim sıkıntımız o. Doğru hocalarda okumadık, doğru müesseselerde bulunmadık, doğru telkinler almadık. Onun için gömleğin ilk düğmesi ya iliksiz ya da yanlış ilikli. Siz Fırkayı Naciye'den olmak istiyorsanız bir söz vereceksiniz demişti. Biz de biz o sözü vermeye hazırız dedik. Buyurdu ki eğer o sözünüzde durursanız ben de söz veriyorum Fırkayı Naciye'den olacaksınız. Nedir bu söz? Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki Kul in kuntum tuhibbunallah. Ey müminler! Allah'ı seven, az önce tanımını yaptık.
Ne seviyorsa Allah'tan dolayı seven bir kul olmak isteyenler parmak kaldırsın. Allah'ı sevmek isteyenler. Öyle ki demin bahsettik. Nefsine duyduğu sevgiden kurtulup kainatta ne varsa sadece Allah için sevmek isteyenler parmağını kaldırsın. Ben kaldırıyorum. Cenab-ı Hak şimdi bize diyor ki, İn kuntum tuhibbunallâhe, Allah'ı sevmek istiyorsanız fettebi'uni, benim peygamberime tabi olacaksınız diyor. Başka çaresi yok. Fettebi'uni, adım adım benim peygamberime tabi olacaksınız. İttiba sevgiyi getiriyor. Sevgi ittibayı kolaylaştırıyor. Böyle birbirini besliyor. İttiba sevgiye, sevgi ittibaya basamak oluyor. İşte bu suali sorduktan sonra üstadımız buyurdu ki, öyleyse bana söz vereceksiniz. Sarığınızı, cübbenizi, sakalınızı, çarşafınızı ve bu kapıda öğrendiğiniz Resulullah'ın sünnetlerini muhafaza edeceksiniz. Ben de size Fırkayı Naciye'den olduğunuzun müjdesini vereceğim buyurmuştu. Cemaat-i Müslüman. Şöyle bir karar alsak çok zor değil. Her sohbette, her vaazda eğer kürsüde konuşan insan yüreğinize azıcık dokunabiliyorsa, zaten dokunmuyorsa, dinledikleriniz sizi azıcık dünyadan soğutup da ahiret düşüncesinizi zihninize, aklınıza atamıyorsa, o zaman yanlış adamı dinliyorsunuz demektir. Burada olmamanız gerekir. Eğer dinlediğiniz kişi sizi dünyadan koparıp, dünya sevgisinden uzaklaştırıp size bir ibadet heyecanı veriyorsa, bir Kur'an sevgisi veriyorsa, bir peygamber sevgisi veriyorsa, kendinizi kendi nefsinizde muhasebeye teşvik ediyorsa, o zaman doğru yerdesiniz. Böyle bir sohbet dinlediğimizde artık şunu yapmamız gerekiyor. Sadece dinleyip unutmak değil, doldur boşalt dönemini bir tarafa bırakalım. Gelin hep beraber bir karar verelim. Diyelim ki ben çapım kadar, kabiliyetim kadar ama mutlaka eğer Allah'ın sözlerini dinlemişsem, kâlallah, kâle Resulullah, hayatımda küçük küçük değişiklikler yapacağım. Küçük küçük.
Küçük. Çok yiğit, çok pehlivanlar varsa içinizde onlara büyük şeyler teklif edin. Ama bizim kabımız küçük. Bizim kaşığımız küçük. Onun için biz büyük lokma yutamayız. Ben kendimi söylüyorum. Varsa içinizde yiğit, ben büyük lokma yutarım hocam. Ben kara gümrüğü yakarım. Ben Allah ve Resulünü terk etmem ama gerisi her şeyi terk ederim diyen varsa onun ayağının altını öpmek bizim için şeref olur. Böyle adamlar da var. Böyle yiğitler de var. Yok değil. Ama biz küçükleri konuşalım. Herkesin yapabilecekleri. Mesela az önce sordum. Allah Resulü abdestsiz dolaşır mıydı? Dolaşmaz. Karar verelim. Hem kendi nefsimizde tatbik edip hem de etrafımızda işçilerimiz, çocuklarımız, okuldaki, mektepteki, üniversitedeki arkadaşlarımız, hatta bu memleketi idare eden amirinden memuruna kadar, valisinden belediye başkanına kadar, vallahi boş lafları konuşmayı bir tarafa bırakalım. Olumsuzlukları, krizleri, faizlerin artışını, memleket elden gidiyor, Türkiye çok kötü günler bekliyor laflarını bir tarafa bırakın. Biz köprüden geçiyoruz. Köprüye bina inşa etmiyoruz. Biz köprüden geçiyoruz. Dünya mezarla ahiret arasında bir köprüdür sadece. Hiç kimseye o köprünün üzerinde bina yaptırmayacaklar. Kendinizi aldatmayınız. Biz ahiret adamıyız. Bu dünyaya gelen kişi ahir yine gitse gerek. Misafirdir vatanına, bir gün sefer etse gerek. Bizim vatanımız orası. Biz ahireti bildiğimiz için dünyanın bütün krizlerini fırsata çevirmesini biliriz. Bütün krizlerini. Herkesin, herkesin dinden oluk oluk, bölük bölük uzaklaştığı bir zamanda biz bu millete gelin abdest pazarlayalım. Gelin gusül pazarlayalım. Gelin Resulullah'ın bir sünnetini öğretelim. Vallahi öyle bir çığır açalım ki her yerde abdestsiz yere basmamanın faydalarından, abdestsiz yere basmamanın insana kazandıracaklarından konuşalım. Göreceksiniz. Bir mum yakın.
Bir mum yakın, binlerce karanlığı defeder. Bir kişi yaksa buranın karanlığını defeder. Bin kişi yaksa Balıkesir düzelir. Azıcık düşün. Üniversitesindeki rektöründen dekanına, dekanından bölüm başkanına ve üniversite talebeleri. İlk yaptıkları iş artık üniversitelerde üniversite talebeleri abdestsiz dolaşmıyor. Çok mu zor bir şey? Eğer bunun kararını verirsek iki bin dokuza kadar, iki bin on dokuza kadar bunu başarabiliriz. Kendi iş yerinizde artık iş yerlerinizin, çalıştığınız mahallelerinizin, yeni inşa ettiğiniz binaların ismini abuk sabuk isimler koymak yerine abdestli han olsun senin hanın. Abdestli. İstanbul'da bir handa sohbet ediyorum. Bundan sonra böyle istiyorum dedi. Bundan sonra dükkanınızdan geçerken soracağım. Ahmet Efendi abdestli misin değil misin? Eğer duyarsam abdestsiz durduğunuzu Cuma hutbesinden ilan edeceğim. Abdestsiz Ahmet Efendi. Abdestsiz Hüseyin Efendi. Şimdi korkuyorlar. Hocam dediler, vallahi öyle dedikten sonra herkes abdestli dolaşıyor. Ben desem ne olur ki? Ben desem ne olur? Allah sana böyle derse, abdestsiz kulum benim. Bu işler hep abdestsizlikten başımıza geldi. Usulsüzlükten, usulsüzlükten başımıza geldi. İstanbul'da bütün liselerin sorumlularını topladılar. Bağlarbaşı konferans salonunda. Milli Eğitim Müdürü de orada. Hepsinden söz aldım. Söz vereceksiniz dedim. Bundan sonra abdestsiz dolaşmayacağız. Söz mü? Söz hocam dediler. Şimdi size abdestsiz dolaşmamanın faydalarını anlatacağım dedim. Abdestsiz yere basmayacaksınız. Çünkü abdestsiz durmayan bir nesil kopya çekmez dedim. Aa hocam oldu mu şimdi dediler. O pek hoşlarına gitmedi. Sonra dedim ki çünkü abdestli olan Allah'la beraber olandır. Allah'la beraber olanın kopya kağıdına ihtiyacı yok deyince bütün talebeler ayağa kalktılar. Vaaz alkışlanmaz ama hepsi alkışladı. Abdestli. Göreceksiniz. Bu millete abdestsiz dolaşmamayı öğretin. Hakimi daha adil, bürokrasi, belediyeler, şunlar bunlar, korktuğunuz, şikayet ettiğiniz şeyler yavaş yavaş Bu milletin hayatından çıkmaya başlayacak. Ama peşini bırakmayın. Önce siz bunun kararını verin. Hiçbir Allah dostu, üstadım buyurmuştu ki, hiçbir Allah dostu akşam yatarken abdesti bile olsa abdest tazelemeden yatağına gitmemiştir diyor. Acayip. Abdestli adam yeniden abdest tazeliyor. Niye? Neden acaba? Hikmeti ne?
Nur üstüne nurdur hocam.
He?
Nur üstüne nurdur.
E, normal zamanda da evet. Ama niye özellikle yatarken? Çünkü uyku ölümün kardeşidir. Öleni biz ne yapıyoruz? Abdestli olsa da yıkıyoruz değil mi? Ölüme hazırlık diyebilir uykuyu. Onu bilen insanlar uykuya bile hazırlıklı geliyor. Şimdi Müslüman müzik dinleyerek, film seyrederek televizyonun karşısında uyuyor. on beş sene önce duymuştum. Bir adam televizyon hastası, haber hastası. Havadis, havadis, havadis. Sen havadis mi duymak istiyorsun? Oku. Kul huve nebe'un azim entüm anhu mu'ridun. Cenab-ı Hak diyor ki, kul ey Habib, söyle kullarıma, huve bu Kur'an nebe'un azim, çok büyük bir haberdir. Nebe ne demek? Haber demektir. Ama nasıl bir haber? Azim, çok büyük. Manşet. Bütün manşetlerin fevkinde haberler veriyor Kur'an-ı Kerim. Bir Müslüman düşünün. Cemaat-i Müslümin. Cep telefonunu açıyoruz. Günde en az on kez dolar ne kadar oldu, ne kadar indi buna bakıyoruz. Bir sefer Allah'ın kitabına bakmıyoruz. Cenab-ı Hak bizi dolar kuruna bakmakla Kur'an'a bakmak arasında şöyle bir istatistik yapsa, söyleyin bakayım ne olur halimiz? Vallahi biz bile kendimizi cennete namzet göstermekten utanırız. Kul huve nebe'ün azim. Ey Habibim, benim kullarıma söyle. Huve, bu Kur'an, nebe'ün azim, çok büyük bir haber. Bu habere büyük diyen en büyük.
O öyle ufak şeylere büyük demez. Bu dünyayı, koca bu dünyayı paylaşamadığımız, yiye yiye bitiremediğimiz bu dünyayı anlatırken meta'un kalil diyor. Kalil ne demek? Az. Dünyayı tarif ederken nasıl tarif ediyor? Az diyor. Kur'an'ı anlatırken büyük diyor. Demek ki onun nazarında büyüğün ölçüsünü düşünün ya. Nasıl oluyor? Dünya kavga edilecek bir yer değil, üzerine kavga edilmeye değer bir kıymet de değil. Mesela sinek olsa bir tane sinek yakalasam, şuraya koysam. Tamam. Sonra Abdülmetin Hoca ile ben başlasak, sizin gözünüzün önünde kavga etsek. Bu sineği ben yiyeceğim. Yok ben yiyeceğim. Yok ben yiyeceğim. Burada ölü duran bir sineği yemek için o benim olsun diye birbirimize girdiğimizi düşünürsün. Ne dersiniz bizim için? He? Gülüyorsunuz değil mi? Hoca sıyırdı diyeceksiniz kesin. Hadi hocalar olmasın, sizden birisi olsun. İki tane genç çocuk olsa, he? Ortada bir sinek var. Birbirini yiyorlar. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ya ben bu sinek benim, ben yiyeceğim. Bu karşı çıkıyor. Ne dersiniz ona da? Aynı. Peki şimdiye kadar hiç duymadınız mı? Allah katında bu dünyanın değeri ne kadar? Ha. Şimdi biz ne için kavga ediyoruz? Bize gülmeyin o zaman, kendinize gülün. Neyin kavgasını veriyoruz görüyor musun? Kul huve nebe'un azim. Entüm anhu mu'ridin. Evet. Ne kadar oldu vakit? Daha Risale-i Kutsi'ye başlayamadık.
elli beş dakika hocam.
He?
elli beş dakika.
Ben de beş dakika oldu diyeceksiniz zannediyorum. Bazı yerde bakıyorum şey sohbetten feyiz alıyorlar. Hocam daha beş dakika oldu diyorlar. Siz demek yormuşuz.
Olmadı daha hocam beş dakika. Beş dakika olmadı.
Evet. Bir sen anladın. El mütehabbune bi ravhillah. Allah katında müminleri bu durumda kılan neymiş? Allah rızası için birbirlerini sevmeleri. Hani Hazreti Ali'ye işaret edilen var ya, her şeyi nereye bağlıyor? Allah'ın sevgisine bağlıyor.
Hemen altındaki beyitte bu zatlara bu hadis oldu hüccet. İşte Mevla'nın dostları bu hadis-i şerifi kendilerine delil alarak insanların arasına sevgi, muhabbet koyabilmek için çaba sarf ediyorlar. Resulün menzili oldu muhabbet. Demek ki peygamber mertebesine peygamber olamazsınız. Ama onun sofrasına misafir olabiliriz. Onun sofrasına misafir olabilmek muhabbetten geçiyor, sevgiden geçiyor. Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sırrahu'nun müridanından birisi Ankara'da vefat ediyor. Bundan belki otuz sene önce. Vefatından sonra bu adamcağızı birisi rüyasında görüyor. Rüyada vefat ettikten sonra hoca olmadığı halde bunu hocaların arasına koyuyorlar. Hocaların. Ali Haydar Efendi hoş geldin evladım diyor. Sen benden sonra okuyup hoca mı oldun diyor. E yok efendim diyor. E peki sen Allah için ne iş yapardın? Seni acaba niye hocaların arasına koydular? Diye sorunca adam diyor ki ben, ben namaz kılardım, oruç tutardım, teheccüd kılardım, zikrederdim. Oğlum kendin için yaptıklarını değil, İslam için yaptığın ne var diyor. O gene benzer şeyler sayıyor, aklına bir şey gelmiyor. Sonra bir müddet düşünmüş, demiş ki efendim ben hoca değildim ama medrese talebelerini vaaza gidecekleri akşam arabamla onları vaaza götürürdüm. Severdim onlara hizmet etmeyi. Sonra vaazdan alır, medreseye tekrar götürürdüm. Böyle medrese talebeleri sağa sola gidecek olunca onlara hizmet ederdim.